Gelsin abi, ne yapacağım?
Selamun, selamun, alo.
Aha Evren geldi.
Kapı açılmıyor.
Selamun aleyküm ve rahmetullahu ve berekatuhu.
Evin kapısını şimdi çıkartacağım yerinden, aleykümselam.
Dur eğilerek girince açılıyor.
Oh, huzur dolu bir yaşam. Testlerimiz de var.
Ya huzuruna sok. Evet arkadaşlar, bu arada haberiniz olsun. Ee, izlediğiniz ortadan gireceksiniz. Biz daha önceden başladık oyuna. O zaman video kaydı almamıştım. Muhabbet acayip sardığı için e, buradan sonrasını yapma kararı aldım. E, videoya geçelim.
Bekle şunu biraz hallayalım.
Aha kaya kaya gel gel, kaplumbağaya molotof atacağız gel.
<laughs> Ya oğlum yapma yap.
Gel.
Elimde molotof vardı. Çekilin çekilin.
Karpuza kerata yapacağız. E siz ne cani pislik insanlarsınız ya.
Testeremizi testeremizi kullanıyoruz beyler. Bir, iki, üç, hayırlı olsun.
Ya niye doğuruyoruz? Niye doğurduk mesela şu an?
Kapı açılmıyor çünkü. <laughs>
La oğlum hiçbir türlü açılmıyor ki.
Ana kapı kapandı. Evet.
Evet, yapsanıza tekrardan kapıyı.
Tamam şu an açılır.
Tamam, siz planlamayı yapın.
Dur ben bu sefer düzgün koyacağım. Nerede merdiven?
Ben ben ağaç kesmek.
Beyler yeriniz, yeriniz ya burası, burası kalsın mı hep? Güzel mi sizce ya?
Evren gel.
Herkes bir oylama yapsın abi. Yeri değiştirelim diyen var mı?
Ananı suya giriyorum, dur.
Ahmet dışı.
Ya burası güzel güzel anlamıyorum.
Ya sen ne yapıyorsun Kaya?
Ahmet sür.
Gitmiyor. Ha.
Merdiven
Balığı tutayım hemen.
Ya Allah senin belanı versin.
Ben bir şey yaptım Evren. C ile mi koyuyorduk pardon.
Evet.
Işık şeyi falan arttıramıyoruz mu ya?
altı oldu.
Hiçbir şey gözükmüyor.
Beyler yerler geldi, yerler geldi. Test.
Parlaklığı yükseltebiliyorsun.
Babaannesine atlarım onun, hiç sorun yok. Aa!
Ahmet arkadan yerli geliyor.
Hamsi hamsi arkandalar hamsi.
Dur dur patlayıcı açacağım orospu evladına.
<laughs> Ya oğlum.
Bunun zırhı mı var la?
Çekilin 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 çekilin.
Hayırdır lan?
Bunlar zırhlı yapıyor.
Hayırdır lan? Amına. Onanı gö...
Ya Evren Baylı bombaya oturdu.
Beyler hiç sorun. Oğlum arkamdan geldi. Beyler ölüyorum. Canı lan.
Geldi.
Oğlum ben çok aç.
Onunu.
Oğlum bu çok güçlü lan, bu ne?
Ne bakıyorsun dik dik? Anayımı sikti. Hadi gel bakayım lan. Hayırdır lan?
Allahu Ekber.
Hayırdır lan? Hayırdır Allah?
Ya çık. Çık onların bir.
Beyler ben yemek yiyorum bir saniye.
Tamam yaktım kahveleri.
Ben tokmuşum. Hayırdır oğlum? Köpek misin lan, ne hırlıyorsun?
Oğlum bunda zırh mırh var.
Lan.
Bunlar ne böyle?
La babaları geliyor la yavaş yavaş.
Amına. Emin. Emine.
Ağza bak ağza, sen gibi mağaza.
Şurada hallayayım ben dur.
Ne kadar şey ya.
Hal.
Onunu avradını, ne oluyor?
Dondu karakter amına koyayım ya.
Emine.
Vurma öyle, kamp ateşine geliyoruz onunla.
Yok ben onda kilim var.
La da hangisi odun getir.
Buraya. Ne oluyor lan?
Be beyler saldırıyorlar, bana geliyorlar.
Nerede? Freddy Krueger.
Bağırdılar kanki toşkolarını şey yapıyor.
Gel. Gel amını yüzünü nasıl sikiyorum bunları, gelsinler. Gelin.
Aha geliyorlar geliyorlar. Oha orospu çocuklarına bak.
Nerede? Nerede?
Abi ev.
Baba gör.
Şu ışıkta onlar mı?
Evet. Şu an
Amına! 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 Hayırdır lan? Hayırdır lan? Amına! Amına! Hayırdır lan? Hayırdır?
Lan sen
Hayırdır lan? Babasının amına!
öl artık öl.
Beyler donuyoruz.
Gelin üstünüze bir şey giyin.
Beyler götümden.
Beyler eve gelin artık, dola donacağız.
Lan! Öyle ışık tutmaya benzemez uzaktan aslanım gel. Amına koyayım. Ne bakıyorsun uzaktan? Ne bakıyorsun?
Ben var geliyorum birazdan.
Ne bakıyorsun?
Geldi.
Am Beyler iki kişi geldiler.
İlacım kalmadı.
iki ve bir birbirlerine mi girdi lan bunlar?
Gel bu tarafa kaç, bu tarafa kaç ya.
Bunlar gözümün önünde üredi.
Odunu getir.
Ananı sikeyim.
Heh. Üstünde dur abi.
Tamam güzel Evren, sıkıntı yok, ısınırsın. Hadi.
Nasıl? Gel ne bakıyorsun öyle uzaktan bakmakla adam olunmuyor kardeş, geleceksin.
Öyle uzaktan gel.
Lazımdı. Öyle uzaktan uzaktan hiç konuşmadan.
Ya ne alaka şu an amına koyayım? Adamlar racon kesiyor burada ya.
Amına kalktımın oğlu gel.
Bak bak sizin elemanların kafasını bacağını pişiriyoruz. Siz mi yanlıyorsunuz biz mi? Amını siktiklerim.
Balıklarımızı çalıyor açlar.
Hayırdır lan? Oğlum bunlar yamyam değil mi?
La orospu çocuklarına bak.
Balığı ne yapacaklar? Hayırdır lan? Hayırdır lan?
Beyler burada dövüşmeyin, şeyleri kırarsın.
Hayırdır lan?
Şuraya şuraya gelsin.
Hayırdır lan?
Biraz bu tarafa gelin. Bu tarafa gelin.
Hayırdır lan? Ne bağırıyorsun? Amına soktu. O uçtu orospu çocuğu.
Beyler çık çık. Senin.
Beyler şu karıyı alın.
Emine. Emine.
Öldüm ben, beni yardım bir kaldırın beni bakayım.
Neredesin lan? <laughs> Hamsi ne oldu lan sana?
Ben bunları yakmaya gidiyorum.
Hamsi şekerin düşmüş biraz. Ya Allah senin belanı versin ya.
Ya tavşan tuzağı neredeydi ya? Kim o gerizekalı?
La oğlum ateşte kullan diyordu, yanlışlıkla vurdum.
<laughs>
Evren gel bak, bomba atıyorum geyiğe, bekle yerinde durursun.
Geyik nerede ki?
Attım.
Ananı sikeyim.
Ya ben.
Adamın kafaya çarptı amına koyayım.
Öldü mü?
Oğlum donuyorum.
Nereye gitti orospu evladı?
Onun bu geyik parçası mı?
Geyik, geyik parçalanmış amına koyayım.
Yo tamam da be. Tavşan topu.
<laughs>
Nasıl?
Ya senin yapacağın işe sokayım ya. Bir de eğilip geyiği arıyor.
Ya.
<laughs> Neyse oğlum, geyik yemek sarmaz zaten. Biz yam yam yiyoruz.
Biz onunla bir dur ya.
Aha, komodo ejderi. Gel bakayım aslan nereye kaçıyor? Em emin emin. Kardeş sen hasar al. Lan öldün mü tekitte?
Hangi salak bu kaplumbağaya vurdu? Söyleyin, molotof atardım.
<laughs> Ya bu ne, ne cani pislik bir insan.
Ben.
Bu, bunu affedelim, affedelim bunu. Bunu affedelim. Ya orospu çocuğu.
Ben bunu öldürürüm öldürürüm.
<laughs> Affet ya öküzse.
Af maf yok la, ölecek o.
<chuckles> Hayır hayır.
Hemşeri.
Onu değil.
Arkadaş vereyim mi sana?
Onu değil. Ya nasıl, nasıl yakalamayı becer?
Arkadaş vereyim. <laughs>
Bir dakika Ozan.
Ne bakıyorsun lan uzaktan? Amına kodum, ne bakıyorsun?
Aha okladım bu piçi.
Bir sıkıntın varsa söyle kardeş.
Kurabiye var, simit var. Ne bakıyorsun? Hemşerim merhaba vallahi. Öyle vurulmaz. Böyle vurulur. Kime hareket yapıyor?
Maymun Ozan bunlar. Aha maymun bunlar.
Maymuna bak.
Amına kodum. Ne oldu? Uzaktan bakıyordun.
Ha öldürmüyor.
Oğlum öleceğim lan ben, bir vur diğer canım gitti.
Beyler bakın biri kaçtı ha. Onu takip mi etsek?
Hamisiyle biz ok tutuyoruz ama.
Adam gibi fırlat şunu.
<laughs> Yanlış şey fırladı lan. Hop tuttum kafayla. Öyle yaptık abi.
Heh, tamam, tamam.
Lan ne oldu? Ne yaptınız ama? Ben şimdi onu buradan almaya çalışsam ben mi oraya giderim, o mu buraya gelir? Ben oraya gidersem yarrağı yedim.
Durun durun. Buradan fırlatacağım cesedi.
Ya beyler
Ondan...
Aha.
hadi ya, ne yapıyorsunuz?
Dur lan. Lan ne oluyor?
Kızak sıkıştı. Oradan alabiliyor musun?
Kadın evi delmiş.
La evde misin amına? Neredesin? <laughs> Üste çıktı. Adam çatıya çıktı beyler.
Amına koyayım yanıyorum.
Dayı indir onu aşağı. Delirtme bizi.
Beyler beni kaldırsanıza ya. Beyler beni kaldırsanıza.
Sen neredesin abi?
Neredesin? Nasıl öldün amına koyayım?
Nerede oldun ya?
Ya canım azdı zaten, fightlardan yandım. Heh, merhabalar.
<laughs> Tamam kızak orada kalsın.
Sakso mu çekmeye çalışıyor? <laughs>
Yemeği, yemek yapın. Acıktım amına koyayım ya.
Sen ateş ver, ben taş ver. Hmm, güzel anlaşma.
El, el attım.
Ele güne karşı yapayalnız.
Cesedi yemek kaldı mı?
Iy. Beyler biz bunları yerken tırnaklarını çıkarıyoruz değil mi lan?
Yok.
Yok, direkt kafaya dikiyoruz.
Geleceğiz şimdi Ozan.
Beyler bu ne amına koyayım? Herkes o... Ne oluyor?
Ne yapıyorsun
Ne
Uyuyabiliyormuş lan.
oğlum odunlara?
oluyor?
Hadi uyuyalım uyuyalım hadi.
Lan yardım. Ne oluyor?
Ya.
Anasını avradını s-
Olursa böyle olur. Atlayın size.
Lan kapının önündeki sektörü.
Çık.
İlaç milaç koyabiliyoruz buraya. Hadi ben uyuyorum.
Lan beyler ben söndüm.
Ha baksana.
Ne kardeşim ne işe yarıyor ya?
Daha büyük.
Bunu kabileler yapıyor.
Yanıyorum.
<laughs> Ya kap.
Biz de kabileyiz. Biz orospu çocuğuyuz hatta.
İki tık üstü.
Hemşerim ne yapıyorsunuz? Vallahi sizin arkadaşı yedik demin ya. Size ben dedim ya bir arkadaş gel.
Hadi çıkabiliriz de çıkalım.
Aman
Koy onları yerine.
Oğlum niye alıyorsunuz?
Koy onları. Koy.
Öldüreyim mi lan?
Koy.
Öldüreyim mi?
Ahmet öldürürsen bunu
Koy abi.
Koy- Koyar mısın de?
götüne sokarım.
Koyar mısın de?
Savaş başlar Ahmet.
Ahmet bunu götüne sokarım.
Koydum.
Lan el, elinden aldı.
Ta- takmıyor bunlar. Hayırdır birader ben niye takmıyorum lan? Amına soktum. Hayırdır lan? Öldü.
Tamam böyle öldü sakin.
Yan karı. Yan karı.
Öl lan.
Beyler isterseniz yanımızda kızak arabası götürelim, bir tane ceset taşırız içinde.
Orospu.
Ya niye oğlum ya?
Yemek oğlum, kemik falan işte. Öldürdüğümüz hepsini koyarız üstüne.
Hayırdır lan ne geliyor lan öyle koşa koşa?
Buraya geliyorlar zaten.
Beyler ben öldüm sayılır. Bizimkine de bir tane geçirdim. Hop mis. Hop. Ben de istedim. Gerizekalı canım az diyorum bizimki bana vuruyor.
Bak birbiriyle haberleşiyorlar, görüyorsunuz mu?
Onların güttüğü koyun kadar bizim siktiğimiz çoban var. Amına soktum. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hemen sadece piç. Orospu.
Havada zıplayarak vurun, daha havalı oluyor.
Zınk. <laughs> Zıplayarak bizimkine geçirdim amına koyayım.
Gençler etrafa baka baka gidin. Belki mağara falan vardır amına. Bana bakmayın sadece.
Bene.
Bena.
Sene bakmayacağız. Yamlardan daha yam yam yaşıyoruz.
Evet.
Yani adamlar böyle canilik görmemiş de ya.
Şu an sanki onlar normal insan da biz yamyam gibiyiz. Bunlar da parmak mı yiyor?
Geldi o bu.
Hayırdır lan? Bloklamayın beni. Dur lan ben kendim nereye takıldım ama.
Tamam. İçinden geçtik.
Tamam öldü.
Evet parmak var.
Sağ bir şey var mı bakın? Yok.
Lan.
Amını sikeyim.
Ne oldu lan? Un.
Et. Allahu Ekber.
Evet.
Evet patlamıyormuş böyle.
<laughs> Gidebiliriz.
Hadi geri dönelim.
Ama çok patlıyormuş tipi var neyse. Hop parkur man.
Oh man. Yapamayan var mı? Taşak.
Ama buradan
Aa iki bal yapamadı. Ha ha.
Ma benim bilgisayarım kasıyor.
Bu benim umurumda ama. Bu arada benim Snickers yok ya, bana atsanıza.
Gelin beyler. Yok.
La benim de bir tane var.
otuz beş tane yedim yanlışlıkla. Sana vereceğim diye on beş tane falan yedim.
Bekliyorum.
Köpek yani al.
Eyvallah ya kardeşim.
Ya alacaksın mı artık amına koyayım?
Lan hareket etme de bir alayım önüme. <laughs> Ananı sikeyim de beni. Oha hepsini tek tek mi alacağım?
Hayır la, bir tane al ye işte. Aha.
Onunu
Aha boss bak boss.
Bas, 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 geri çık biraz, geri çık, geri çık.
sikeyim. Hayırdır kardeş?
Yakın onu kahpe evladını. Bu resmini bulduğumuz.
Yakacağız.
Bekleyin.
Yakacağız beyler bunu. Ölüyor.
Molotof atacağım.
Resmini götüne sokarım lan onun.
Bekle, molotof atacağım.
Testereyi al şimdi, testereyi al, testereyi al.
Testereyle, testereyle evet.
Çıkın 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 çıkın. Kaan çık, Kaan çık, Kaan çık.
Öldü amına kodumun evladı.
Oha bebekler saldırdı.
Oh!
Amına sikeyim öldüm ben.
Beyler geri çıkın biraz, geri çık, geri çık, geri çık.
Amına soktum, hayırdır lan?
Öldü o, öldü.
İpten tırmanacağız, gelin. Tırmanıyorum ben. Şimdi burası mağaradan çıkış amına koyayım.
Yemedi.
Bu kadar uzun
Oğlum ben hala
Birimiz
ip olmaz.
yarıdayım.
baksın, birimiz baksın. Boşuna gitmeyin hepiniz.
Bu kadar uzun ip olmaz bence. Çünkü mağaradan çıkış olabilir.
Bence de.
Bak hiç umurunda değil mesela. Birimiz baksın dedik. Değil mi?
Benim işte o ikinci.
Dal yarak Ahmet. Ne oldu dal yarak Ahmet? Geri geldin. Gel buradan.
Sağ klik.
Sağ kliğe basıp at.
Onunu götünden sik.
Hizmetçi göremiyorum.
Harbi oğlum ben Kayı'yı da kaybettim şu an.
Ben nasıl olduysa ölmüşüm <laughs> amına koyayım.
Sizi de kaybettim.
Ha tamam ben buldum inişi de. Evren yok.
Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba.
Bir şey değil mi?
Merhabalar.
Gerçek hayatta bu kadar büyük mağara var, vardır acaba.
Var.
Vardı.
Var abi.
Daha
Yani bunun kaç kat büyüklüğünde var amına.
Çok
Sen de sorsan gerçek hayatta uçak böyle adaya düşüp bir şey oluyor mu? Yamyam oluyor mu?
Ol,
belki vardır ama.
Vardır la.
olunur oğlum, olunur bu arada.
Ya yamyam oluyordur da.
Yamyam vardı da uçağın...
Ya yam bu tarz yoktu da yam yam illa ki.
Hı. Yamyam var orada zaten.
Ama yani böyle uçak düşüp de tam yamyam adasına düşecek bir cenabet
Oğlum ses geliyor lan.
Yine mi boss doğdu ki amına koyayım?
ordusu var mıdır onu bilmem.
Yani. İnanın.
Kızak yerleştirin.
Oğlum gözüm acıdı.
Slash me yeri öper.
<chuckles>
Durun.
Uzaktan bakmak olmaz.
Ya el, elimi tutmam lazım mı?
Aslanım.
Hayır hayır.
Öyle uzaktan bakmak olmaz. Gel yakından ırzını sikeyim sen. Ne yapıyorsun amına koyayım?
Hiç
Lan! Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır? Hayırdır lan?
Neyse oyunu bitirdik. İtemlerimiz var. Bir buldum lan kimse yok var. Niye bakın? Çardak mı? Çardak yapalım mı sizce?
Dur bekle bakacağım çalacağım sana.
Ağaç ev nasıl yapılıyor?
Abi ne?
Ağaca.
Oy.
<chuckles>
Yamyam geliyor. Dikkat et Kaya. Dur yanında.
Biz bu mağaraya girmedik.
saldırıya uğruyorum.
Biz bu mağaraya girmedik. Çadır falan var burada.
Tamam işaretliyorum.
Hayırdır lan? Hayırdır? Adamı arkasından buldun diye vuruyorsun.
İşaretlemeye gerek
Amına soktum.
Benzin bidonu var. Kaan burada benzin bidonu var.
yok.
Süper.
Tamam.
Ha yok tamam tamam bu girdiğimiz mağara. Evet burada testereyi bulduk. Ama benzin bidonu hemen yanımızda, süper.
O zaman muazzam ya.
Halat malat da var beyler. Kaan internet gitti. Amını sikeyim,
Kaan.
Hayır, <unintelligible> hayır.
kaydetmedik oyunu.
Gitti oyun gitti. E, attı mı size?
Yok.
Hayır, host cevap vermiyor diyor şu an.
Ama şu an
Ana...
Ananı hayır Allah'ım lütfen.
Ahmet eli havada kalmış gibi gözüküyor bende.
Otomatik kaydediyor mu?
Amını sikeyim. Hayır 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 yok öyle bir şey. Eve gidin amına koyayım. Kaydetmeye çalışın.
Ya evden geri ge- önce yeni geldim.
İçki içi iç eve koşun amına koyayım.
Ne yapayım? Oğlum benim var baltam falan.
Nasıl
Nasıl var?
Bakayım.
var lan?
Evet ben kaydettiğim yerde bekliyorum dur.
Ben de.
Evet benimki kalmış amına koyayım kan.
Benimki de
Evet benimkiler de kalmış.
Benim de kalmış.
kalmış.
Benim
Ben de göremiyorum.
E Kaan biz bunu buradan nasıl geçireceğiz ya?
Evet benim baltam kırıyor hala.
Bu arada dinamite işaret yok mu?
Hayır hayır buradan geçirme, buradan geçirme, buradan geçir. Ama bak son yirmi defa buradan geçirme dedim değil mi?
Dinamite koyduğum işaret patlamış beyler yüksek ihtimal.
Sen aptal değilsen yirmincisinde falan anlaman gerekiyor.
Hayır bu arada eski şeyler gözüküyor.
önümde on kişi var.
Evet.
Hile yaptığımızı anladılar muhtemelen.
İndirmeye geliyoruz. İndirmeye geliyoruz kardeşim. Sen merak etme.
Geldim Kaan.
Kızak.
Kızak niye getirmesi çok uzun sürüyor.
Oha Kaan harbi on kişi varmış lan.
Oğlum çok odun masraflı Kaya.
Hamsi, hamsi kaç, hamsi kaya
Onunu
Ne kadar
kaç.
sikeyim bunlar da lan.
uzun masraf.
Kim varsa kaçın beyler, kaçın.
otuz tane sticks eve lazım zaten.
Oğlum etinden korkanın kemiğini sikiyoruz Ahmet gel. Hazır mısın Ahmet?
Bekle.
Hamsi
Bekle bekle.
Kızaklarımız nerede?
gel.
Beni beni koru hemen.
Kızaklarımız.
Hamsi gel.
Beni koru hemen.
Koruyorum.
Kaya neredesin?
Bir tanesi burada, diğerini bulamadım.
Dur lan benim de canım yok bekle.
Ya birini getirmişim, bu ne ya?
İlaç gömdüm bir tane.
Siz getirdiniz mi kıza?
O öylelisinden hadi bakalım.
Hani nerede?
Oğlum bunlar getirmişler ya. Bir tane vardı.
Kardeş.
Mor kızak olmuyor ki. Mor şey olmuyor.
Kardeş nereye kaçıyorsunuz?
Lan benim şeyim çalışmıyor. Benim benzinim bitmiş.
Tamam tak onu ya da kızaklarımız falan yok o.
Çok kaçıyorlar oğlum bunlar.
Nasıl nasıl nişan alıyorum lan ben benzin?
Ahmet arkanda. Bırak lan Ahmet'i. Bırakacağım lan seni bu.
Kaan oradan değil oradan. Mor şey ne?
O kızak büyük ihtimal. Evet kızak. Dur çıkarıyorum.
Abi vallahi şaka yaptım.
Çıkarabilirsin. Tamam.
Ahmet dört kişi şu an benim gözüm.
O.
Arka Ahmet arkanda, Ahmet arkanda.
Evet beyler yani.
Bırak lan onu.
Kaya ceset lazım.
Ya bunu...
Bir öl amına koyayım ya.
Lan.
Ceset var bizim burada. Gelin gelin. Bizim buraya gelin.
Gelin biz bunların ırzını sikiyoruz lan.
Hayır siz buraya getireceğiniz. Kaya git getir ceset getir amına koyayım.
Geber orospunun oğlu
Barış.
Ya oğlum o kadar uğraşacağımız odun çıksak ya.
geber.
Aa şurada şurada şurada. O
Yerli orospu evlatlarını öldürdük.
Ben mağaraya gireyim mi tek başıma?
Döndü Sabri.
Hiç kütük arabasını yapalım bir. Ondan sonra kırmaya başlayalım. Yoksa hepsi dağılıyor.
Evren cesedi versene.
Ne yapıyor?
Oraya bir tane kızak arabası koy Kaan.
He, arabayı çıkartmak için.
Bismillah.
Amını s- <laughs>
Oha! Lan daha kötü oldu. Lan geldi orospu çocukları geldi. Orospu çocukları geldi.
Orası çocukları geldi. Beyler benzini harcayın istediğiniz kadar.
Niye?
Bizim evin yanında mağara var, oraya gidip alırız.
Ha. O zaman etinden korkanın kemiğini sikerim lan. Emine kodum ne kalkıyor lan? Ne kalkıyor lan orospu çocuk?
Yok.
Kaçma kaçma daha seni de sikeceğiz ha. Daha seni de sikeceğiz ha.
Lan ben ölüyorum.
<laughs> Kayaya da geçirdim arada.
Siz hepsini yalancısınız ya.
Şimdi etrafına su kim çekmek istiyor?
Şu yerdeki ağaçları bir yere biriktirsek mi artık?
Güzel bir su çekecek bir adam lazım. Ama bak güzel hizalı çekmesi lazım.
Şu taştan, şuradan.
Ya sen nasıl bir ayısın ya? Lan ha hayır lan C ile koyuyorsun artık, şunu anla ya.
Oğlum E ile koymuyoruz buraya. C ile mi koyuyoruz?
Oraya.
Evren ağaçlar şey nerede? Arabalar nerede?
Getiriyorum. Ben uçuyorum bir saniye. Öldüm büyük ihtimal, canım yok. Beyler beni kaldırsanıza. Ya oyunun bug'ının anasını sikeceğim.
Ne?
Beni kaldırsanıza.
<laughs>
Kaldırsana beynini sik.
Şimdi surun devamını çekiyorum.
Ya sana saksı çektirdim ya.
He, anana yaptırdıklarımı bana yapmaya çalışıyorsun, eyvallah.
Hep anacılık yapıyor.
Ya ağlayacağım mı?
Ezik.
Altı tane.
Eğer öleceğim. Beyler öldüm. Yam yam dövdü beni.
Yakışmadı.
Geliyorum dur.
Bence Ahmet'i bu hareketinden dolayı atalım. Yam yam ölmek ne amına koyayım ya.
Canım bir canım.
Orospu çocuklarına bak, Ahmet'i köşeye almışlar. Geliyorum dur.
<laughs>
Ha bunlar beyaz bir de.
Ne alaka oğlum? Beyaz yam yam olamıyor mu?
Ahmet namaz pozisyonunda.
Namaz pozisyonu.
Gelin ananızı sikeyim sizin gelin.
Yeniden düştüm.
Ahmet'i net atalım amına.
Ben de düştüm amına koyayım. Elime şeyi alamıyorum ki.
Eğer yardım edin bize.
Bizim çocukları indirmekteymiş göstereyim orospu evlatlar.
Öf, neredesiniz ya?
Nerede o kahpe evladı?
Şurada bir tane.
Arkanızdan geliyor, arkanızdan geliyor biri, arkanız. Oha lan bu
Hani amına koyayım.
Hamsi, ev, hamsi gel bir geç ya.
fazla beyaz bu amına. Hayırdır oğlum bizim eve vuruyorsun lan sen, hayırdır beyazsın diye sana ırkçılık yap.
Dur dur ben geçtim. Eee bunları alın eve götürün amına koyayım. Eve götürün bunları.
Aynen aynen yeme.
Ne?
Ben taş.
Aa, şey geliyor. Kaan gel gel Kaan gel.
Orospu çocuğuna bak. Bunlara zarar vermişler orospu çocukları.
İşte evet be, bu piç de veriyordu, vurdum ağzının ortasına bir tane.
Tamam beyler burada göl varmış hamsi.
Nerede Kaan nerede?
İsimden bak.
Girilmiyor içeri amına koyayım ya buradan.
Ananı be.
Aa buldum.
Ne neyse kapıdan gireceğiz mecbur.
Ben atladım.
Oğlum bu surları zarar vermişler. Bu surları düzeltebiliyoruz mu?
Sanırım evet.
Tam üstünden geçtim ben.
Bir tane su.
Ananı.
Beyler adamları gördüğümüz yerde indirip yiyoruz. Adamların yerini de sahiplendik. Vallahi yamyamlardan daha çok yamyamız.
Onlar da bizim yere sahiplenecek muhtemelen.
Ya yarrağımı sahiplendik. Gelin indireyim orospu çocukları. Tabi buldular Ahmet kötüsünü, indirdiler.
Ne diyorsun? Tamam kapı yaptım buraya.
Bak cevap veremiyorum. Haklıyım çünkü. Beyler bunu yap burayı yaparken ne düşündünüz?
Şimdi etrafına su kim çekmek istiyor?
Şu yerdeki ağaçları bir yere biriktirsek mi artık?
Güzel bir su çekecek bir adam lazım. Ama bak güzel hizalı çekmesi lazım.
Nereye?
Biraz mimarisel.
Mimar Sinan görse amına koyayım adam mezarında ters döner ya.
Salak şurada.
Ya bu ne ya?
Ya koy amına koyduğumuz salağa yapmış bunu.
Amcıklar boşluk kalıyor. Ben ne yapayım?
Kardeşim sen mimarım diye geçinmiyor musun burada?
Ben öyle bir şey demedim.
Nasıl demedin ya?
Oduncu, aşçı, bir de keşifçi. Bunları yapmamız
Mal.
Keşifçi lütfen Ahmet
lazım.
Oduncu Evren.
olmasın.
Avcı.
Dur bir dakika.
Avcı ne?
Keşifçi zamanı geldiğinde hepimiz olacağız. Bu yoksa sarmaz oyun.
Keşifçi Ahmet hayatta olmasın.
Çıkma buraya ama.
Bak bazen de olmasın.
Oduncu, oduncu kimdi?
Evren.
Ben.
Bizim şey nerede? Yemek yeri nerede?
Tamam. Oduncu Kaya ve Evren.
Aşağıda ateş koyun amına koyayım ya.
Kaya ve Evren abi oduncu. Kaya ve Evren.
Oğlum Ahmet keşifçi olmasın. Gerizekalı ikide bir ölüp duruyor ya.
Mal ben avcı olacağım. Ben yemek getireceğim.
Ee,
Lan olma işte. Senin oduncu olman gerekiyor. Yani çok yanlış kişiye bakıyorum.
Ya ne alaka, yürü git.
Lan, lan iki kere dışarı çıktın, üç kere öldün.
beyler ben her zaman
Ya yürü git, hiç ölmedim lan.
beyler ben sizi aç bırakmayacağım,
Bir kere öldüm.
Lan ne?
merak etmeyin.
Ya siktir git amına koyayım, hiç ölmemiş.
Susun bir beyler.
Yalancıyı sikmiyorlar tabi.
Şuraya bir taş koyun lan. Şuraya altı tane taş koyun.
Aç kalmayacağım. Ama Evren oduncu.
Ahmet aşçı olursa ben kabul etmiyorum kardeş.
Tamam o zaman kavga çıkmamışsın. Ahmet şey olsun. Şu Ahmet şeyler var ya, çubuk, taş.
Ne oldu anne?
Onları fullleyici.
Ya o ne ya?
Yerden toplayacağım, fullleyeceğim. Hamsi ne? Hamsi ne? Ha, Kaya ve Hamsi mi kaldı?
Hamsi keşifçi olsun. Hamsi keşif güzel yapar.
Kaya hem oduncu hem hem gözlemci gibi bir şey olsun. Kaya konuşmuyor ama.
Ya gözlemci ne söyleyecek ya?
Ya Kaya sen sen de ha- e, Ahmet gibi şu taşları.
Ya kafa yürüyor amına koyayım bak.
Ne?
La bana bakın, bana bakın, bana bakın, bana bakın.
La vur şuna.
<laughs>
Lan.
Evet, sabah olunca herkes görevini yapsın ve uyumaya girelim.
Ya bence dört kişi oduncu olsun. Hızlıca bitirelim şu turları. Biz.
Tamam. İlk o zaman ilk iki üç gün herkes oduncu, sonra şu ama bir kişi şeysi olsun. Kim olmak istiyor? Yani birinin görevi var ama Ahmet gibi. Şu şeyleri fullleyecek, taşları.
Ben ben odun kazmak istemiyorum ben amına koyayım.
Ahmet Hüsnü Tavus. Ahmet Hüsnü Tavus olsun.
Taşları, çubukları full. Ama ben bundan iki tane daha koyacağım. Öyle fullleyeceğim. Yoksa çok kolay olur.
Tamam uyuyorum.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, ekibin şu an hala haberi yok. Saat gece üç oldu bu arada. Videoyu montajına on ikide başlamıştım. iki buçuk, iki buçuk küsürlük bir video süresi vardı ve bu süreye kadar düşürmek için çok çaba sarf ettim. YouTube'a gerçekten geri, yani geri döndüm. Geri döndüğümün geri dönmesi mutlu etmedi değil. İzlediğiniz için teşekkürler. Yarın da video atmaya çalışacağım. Dead by Daylight olur. Görüşmek üzere. Bay bay.